Evet, naiflik mi, hiperaktivite mi ya da sonuçta iyi niyet mi, samimiyet mi? Bunlar hep birbirine karıştırılır. Şimdi ee, patolojik olma durumunu bir kere zaten sen belirleyeceksin. Yetişkinlik dönemi hiperaktivitesi, çocukluk dönemi hiperaktivitesine göre düşündüğünde aslında e, daha bilişsel anlamda kontrol edebilir bir şeydir. Yani kognitif olarak aslında yönetmen gereken ve farkına varman gereken bir şeydir. Şimdi benim klinik psikoloji ya da klinik psikolog vurgusu ya da tecrübeli klinik psikolog vurgusu yapıyor olmamın sebebi e, bunu görebilecek bir gözün size yardımcı olması lazım geliyor. Yani bunu klinik olmayan psikolog kolay kolay yetişkinlik psiko şeyini nedir, e, hiperaktivitesini size keşfedemeyebilir. Tecrübesiz olanı da keşfedemeyebilir. Bunu keşfettiği noktada ne yapması gerektiğini de bilemez ama çocukluk dönemi hiperaktivitesinden farklı olarak yetişkinlik dönemi uzamış hiperaktivitesinde yapılması gereken şey kişinin durumunun farkına varıp bununla ilgili önlem alması lazım. Çocukluk dönemi hiperaktivitesi daha masumdur. Çocuksun, hiperaktif olduğunun farkında değilsin ki. Ama yetişkinlikte bir uzmanla çalıştığında bak kardeşim sende hiperaktivite var, sen yerinde duramıyorsun, elin ayağın durmuyor. Düşüncelerin oradan oraya atlıyor. Daldan dala geçiyorsun. Kafan fazlasıyla karışık, dikkat süren kısa, göz temasın çok kısa. Sen bu durumun farkında mısın? Ve buna benzer bir sürü özellik barındırıyorsun. Dediğin noktada yok bende bir şey ya, bana ne ya, bilmem ne ya, bana ne ya, ben pilot olacağım, ne alakası var ya, ya. Ayda ne işin var çayda yani dinle be adam. Madem uzmanın karşısına çıktın dinle, sözüm sana değil. Yani sen bak şimdi karşımda yaklaşık olarak işte bir bayağı bir süredir aslında uslu uslu oturuyorsun, ben sana söyleyeyim yani bir yirmi beş dakikadır en az. Belli bir postürde kalabiliyorsun. Yani düşünsel anlamda dürtüselliğinin olması eğer bunu yönetebiliyorsan önemli ama bunu çok uzun süre yönetebiliyor musun? O daha da önemli. Çünkü bir sürü eğitim alacaksın. Aldığın bu eğitimler düşündüğünde hepsi neyle ilişkili? Uçuşla ilgili ve uçuş güvenliğiyle ilgili. Ha başka dersler vesaireler yok mu? Meteorolojisi, şusu busu vesaire, uçuş şeyi, aerodinamik bilmem ne falan. Ya tamam arkadaş, ondan bahsetmiyorum. Hepsini alacaksın. Yine dikkat lazım, yine dikkat lazım. Hepsini çok iyi kavraman lazım.
on üç on dört tane dersi kitabı önüne koyduklarında ondan sonra oraya gittiğinde tafada sen eğitimi tamamlayamazsan dikkat dağınıklığın, hiperaktiviten yüzünden yazık, sana verilen emeğe yazık. Tamamlayamayacaksın şimdi ama işte bu dikkat sorunun yok. Allah'tan yok. Bir de dikkat sorunun olsaydı, yani attention deficit olsaydı zaten büyük olasılıkla diyaları geçemezdin zaten. Hı. Ama bugün özellikle M I K modülünde kalan pek çok insanın problemi o dürtüsellik. Hı. Stabil tutamıyorlar yani sonuçta. Çünkü eller ayaklar düşünsel anlamda şey anlamda sürekli bir şey halinde yaptı mı yapamadı mı kalktı mı indi mi indi mi? Aslında yapılması gereken düşündüğünde yakalayıp orada sabit kalmak değil mi? Yani. Ya tamam. E tamam işte sonuçta eğer bu konuda şeysen ama düşünsel anlamda sürekli olarak kafanı kurcalayan bir takım şeyler var. E düşünsel anlamda bir takım şeyler varsa kafanı kurcalayan, sürekli kırk tane tilki kafanda dolaşıyorsa, kırkı da kuyruğu birbirine değmiyorsa, bugün benden özlü sözler sürekli olarak. Yani o zaman tabii canım yaş, yaş kemale erdikçe böyle benim konuşmalar sizin kuşağa göre biraz daha şey old school olmaya başladı yani. Düşündüğünde. Yok canım. Önemli olan hücre yaşı, önemli olan beden yaşı, önemli olan şey takvim yaşı değil. Ben kırk sekizimdeyim düşündüğümde otuz sekizinde adam, yani şu an otuz sekizini süren adam otuz dokuzunda ölecekse benden daha yaşlıdır. Yaş ve yaşlılık izafidir. O senin ölüm takvimine bakar yani. Ama doksan altı yaşındaki adam üstüne on yirmi sene daha yaşayacaksa, ben yirmi sene yaşamayacaksam o benden daha gençtir yani. E söyledim zaten az önce kaç yaşında olduğumu, kaçırdım mı? Söyledim, söyledim. Bir daha söylemeyeceğim. Bir, bir daha söylemeyeceğim yani. Şimdi dikkat işte odaklanma, anlatabiliyor muyum? Fokus. Şimdi bir konu açıldığında bir yandan da düşündüğünde kendini o sohbete kaptırıp gidip aradaki değişkenleri yakalayamıyorsan o zaman dikkat sorunun var demektir. Bak çok iyi örnek oldu bu.
Tamam, duymamışsındır. Duymadığını kabul ediyorum ben sana. Problem değil, duymamışsındır. Şimdi yani ee, bunun farkında olman öyle ya da böyle bunu bir şekilde manipüle etmeni gerektirecek. Bununla ilgili de düşündüğünde bir takım şeyler yapmak zorundayız. Ama hiçbir şekilde bunu fark etmiyorsan, hiçbir şekilde bunu reddetmeyi, şeye kabul etmiyorsan, ondan sonra bununla da ilgili hiçbir şey yapmıyorsan o zaman başımız belada demektir. Sen fark ettin, düzelttin ama bununla bu şekilde ilgilenmek istemeyen, yok ben de diyen adayların başı belada demektir. Çünkü ciddi anlamda pat diye zaten mülakatçının gözüne çarparlar. Tık diye yakalanırlar.